Ne düğündü ya, ne eğlendik. Allah!
Bana yalan söylediğini biliyorum.
Yok. Yalan falan yok. Yalan söylemedim.
Önemli değil Malikciğim. Önemli değil. Anlıyorum ben. Olur öyle. <laughs> Ben yanındayım. Evlilik öncesi sendroma mı girdin sen? <laughs> Evlilik öncesi sendroma mı girdin? <laughs> Hiç önemli değil. Ben yanındayım. Fazla direnme. Fazla direnme Malik, sen benimsin. Neyse. Benim gitmem lazım. Abim bizi görürse keser vallahi. Sen şimdi eve git. Ayaklarını uzat.
Tamam.
Dinlen.
Tamam oldu.
Ama bundan sonra geceleri bu saatlerde tek başına gezme. Sen artık sözlü bir adamsın. <laughs> Laf olur, söz olur. Biri aklımı karıştırır.
Yok, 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 yok. Artık evden işe, işten eve. Öyle gece hayatı, mece hayatı bitti, tövbe.
Ha. Malik. Evde seni bir sürpriz bekliyor.
Sürpriz mi? Ne yaptın anama ya? Anacığım.
Ha. Annem değil canım. Başka bir şey.